Arkadaşlar merhabalar. Yeni videomuzda daha sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere dün akşam kazıdığımız videomuzda iki yüz lira bir ikramiye kazanmıştık. Ee, o iki yüz lirayı almaya gittiğim zaman da yine bir iki yüz liralık şöyle kazı kazan aldım. Bakalım bu seferki şansımız ne olacak? Yavaş yavaş kazımaya başlayalım. Elimden geldiğince sık sık video atmaya çalışıyorum. Zaten az çok farkındasınızdır. Hep iki yüz liralık civarında kazıyorum ki videolar çok uzun olup sıkmasın. Yine bir iki yüz liralık videomuzda sizlerleyiz. Hadi yavaş yavaş kazımaya başlayalım. Şöyle bir ilk kartımız yine yirmi liralık kartlardan olacak. Bildiğiniz üzere dün bu ilk kartlarda boş çıkartma mevzusunu hani geleneğini yıkmıştık. Umarım tekrardan aynısı olur. Yavaş yavaş kazımaya başlayalım şöyle. Bakalım ocakta ne varmış? Yonca yıldız. Pek fazla uzatmak istemiyorum aslında bu videoyu da. Hızlı hızlı kazıyacağım. Yüzük ve balon. Mart'ta saat ve bavul. Atnalı kedi. Şöyle bakalım devamında şapka ve on iki. Diğer Haziran'a geçelim. Yat ve pasta. Bu da boş. Temmuz'da ne varmış? Nar, cüzdan. Ev, tatil. Şöyle bir devam edelim. Kasa, taç. Bir dakika. Biraz karanlık gibi geldi bana. Az yukarı kaldır. Görüntü biraz karanlık gibi geldi bana ama bu seferlik böyle olsun. Zaten semboller az çok belli oluyordur. Ekim'den devam edelim. Uçak, para. Tren, araba. Aralıkta ne varmış? Kolye ve elmas. İlk kartımızda bugün boşuz. İkinci kartımız otuz liralık olacak. Bakalım otuz liralıktan bir şey çıkacak mı? Şöyle ilk başta sembolleri kazıyalım. Evet, semboller bunlar. İlk sembolümüze buradan bakalım. Elmas. Elmas boş. Altın boş. Ev var. Evet. Evin ikramiyesine hemen bakalım. otuz lira. Devam edelim. Zar. Zar yok. Anahtar yok. Yine bir ev. Hemen onu da bakalım. on lira. Etti kırk lira. Yıldız. Yıldız yok. Tavşan. O da boş.
Kasa yok. Bakalım tekrar yıldız yok. Alttan hemen devam ediyoruz. Bavul. Yonca. Evet, yonca var. Toplam etti elli lira. Umarım yüz lirayı tamamlarız bu kartta. Derken çuval boş. Nar boş. Bu yat. Yat da boş. Hemen alt sıraya geçelim. Araba. Araba yok. Yüzük yok. Cüzdan yok. Balon da yok galiba. elli lirayla kapatıyoruz bu kartı. Evet, elli lira tuttu.
Ama
Sıradan bir yirmi liralıkta daha devam edelim. Şu anda iki yüz liralık aldığımız kartlarda elli lirayı geri aldık. Kaldı yüz elli lira. Şöyle karışık deneyelim bunu. Şöyle gene ben Temmuz'dan başlayayım, bakalım ne çıkacak. Tatil, yat. Mart'a bakalım hemen. Atnalı tren. Şubat'ta ne varmış? Cüzdan, yıldız. Nar ev. Şapka on iki. Hemen Haziran'a bakalım. Uçak altın. Araba saat. Hemen Ağustos'a geçelim. Pasta kasa. Yonca kedi. Taç para. Aralıkta bavul kolye. Yüzük balon. İkinci yirmilikte de boş. Hemen devam edelim bir otuzlukla. Zaten en çok ikramiyeyi bize kazandıran bu otuz liralık kartlar oldu. elli liramızı oradan aldık. Bakalım devamında ne gelecek. Zaten en son o kazandırdığı için bu kartın boş çıkma ihtimali çok yüksek. Yine de karamsar olmamak lazım. Yonca. Buradan yüzük. O da yok. Araba yok. Karışık gidelim yine. Çuval yok. Kart da yok. Cüzdan yok. Buradan hemen bakalım, bavul yok. Tavşan yok. Balon da yok. Uçak boş. Taç boş. Dediğim gibi bu kart yüksek ihtimalle boş. Onun için hızlı mı geçsem acaba diyorum da bir yandan da ne olur ne olmaz diyorum. Anahtar. Hemen buraya bakalım. Altın boş. Burada ne varmış? Elmas boş. Atnalı.
Bu da boş. Hazine yok. Şu ikisini de hızlıca geçeyim. Yat ve hazine. Yine bu kartımız boş. Şöyle bir yakından da göstereyim sizlere. Bugünkü çekimim biraz diğerlerine göre farklı arkadaşlar. Çünkü evde olmadığım için çekim teçhizatlarım falan pek yanımda değil. Mümkün olduğunca bu seferkini eğlencesine çekiyorum çünkü. Yine de video olsun maksatlı, heyecanımız kesintiye uğramasın. Videoyu sık atmış olalım diye. Evet, yirmilikte ilk ikramiyemizi, yani ilk sembollerimizi şapka şapka olarak buradan bulduk. İkramiyeye en son bakalım. Bütün önce sembollerimizi bakalım neler çıkacak. Bavul ev, Temmuz'da ne varmış? Kolye, kasa, boş. Haziran, altın yüzük, Mayıs'ta balon, tren. Ocağa bakalım hemen. Pasta, araba, yıldız, atnalı. Kasım'da ne varmış? Tatil, yonca. Galiba sembol olarak heh, kedi kedi geldi, evet. Etti iki. Burada ne varmış? on iki taç. Ağustos'ta da saat ve nar. Hemen hızlıca bakalım buralarda neler varmış. yirmişer diye düşünüyorum. yirmişerden kırk. Evet, kırk lira da burada çıktı. elli orada vardı. Etti bize doksan. Evet, yirmilikten de bir kırk lira aldık arkadaşlar. Etti doksan lira. Son üç kartımıza geçtik. Sırada otuz liralık var. otuz liralıktan bir tane elli lira aldık. İkincisi boş çıkmıştı. Bu sefer bir şeyler çıkma ihtimali var. Umarım güzel bir şey çıkar. Çıkarsa da şöyle bakalım hemen. Yüzük, cüzdan, kolye, uçak ve tren. Sıradan gidelim bununla da. Altın yok. Tavşanımız yok. Tavşanımız yok. Balon. Balon yok. Bunda araba yok. Pasta yok. Zar yok. Ev yok. Acaba bu da boş mu? Taç, o da yok. Neymiş? Kasa yok. Atnalı yok. Şu anda yarısını kazıdık, kaldı yarısı. Hazine yok. Altın yok. Kart yok. Devamında anahtar, o da yok. Bavul yok. Bunda da boşa gidiyoruz gibi. Çuval yok. Hazine yok.
Yıldız, o da yok. Elmas yok. Yat yok. Bu sefer de boş. Toplamda doksan lira kazandık. Son iki kartımıza girerken iki yüz lira verdiğimiz için şu anda kazanmamız gereken miktar yüz on lira. Umarım daha fazlası olur. Şöyle son bir yirmiliğimize geçelim. Az daha yakından alalım böyle. Evet. Hemen ocaktan bakalım. Kolye ve nar. Yıldız ev. Yat yonca. Taç para. Buraya geçelim. Altın tatil. Şöyle aralık yapalım. Bu tersten başlayalım. Balon on iki. Kasa ve pasta. Ağustos diyelim bakalım. Bavul kedi. En son zaten yirmilik ikramiye verdiği için bu yirmilik boş diye tahmin ediyorum yine. Yüzük cüzdan. Hemen buraya bakalım. Tren elmas. Ekim'de ne varmış? Ekim'de boş. Yani bu yirmilik kartımız da boş. Son kartımız olan otuzluğa geçiyorum. Hala dediğim gibi yüz on lira açığımız var. Umarım onu da buradan fazlasıyla çıkartırız. Zaten diğer videolardan da biliyorsunuz hep en son kartta fazla fazla kazanarak ya kar ettik ya zararımızı çıkarttık. Biraz daha yakından alabilir miyiz? Bakalım, evet. Ee, sıradan gidelim yine. Neymiş burada? Nar. Yok. Yıldızımız da yok. Çuval yok. Araba yok. Elmas yok. İlk sıramız boş. Yonca yok. Bakalım ev. O da yok. Yüzük. Maalesef. Cüzdan yok. Altın. O da yok. Kasamız yok. Yine cüzdan boş. Tren boş. Balon boş. Galiba bu kartta da boşa gidiyoruz. Kart yok. Hemen bakalım atnalı. Zar. Yonca. Tahminen bu kartta boş zaten. Kolye. Ve taç. Evet. Son kartımız da boş çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yüz lirayla ikramiye kazanmıştık. O iki yüz lirayla aldığımız kartlardan bu sefer de kazancımız etti doksan lira. Yani yüz on lira bir açığımız oldu. Bu açığı da zaten önümüzdeki videolarda tekrar kapatırız diye düşünüyorum. Beni takipte kalın. Her türlü desteğinizi gösterin. Her türlü yorumu da sizlerden bekliyorum. En kısa zamanda başka videolarla daha görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.